Herkese merhaba, ben Batuhan Gündoğdu, Hookah Batu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle nargile denemeyeceğiz. Daha farklı bir ürün deneyeceğiz. Özellikle Instagram'da benden çok istediğiniz Vozol ürünleri nedir, ne değildir bunlara bakacağız. Evet, Vozol son günlerde aslında birçok kişinin elinde görebileceğiniz bir elektronik sigara ürünü. En büyük özelliği aslında kullanat olması. Ve aslında benim de en çok sevdiğim tarafı bu. Şimdi internette birçok video var. Bunu nasıl doldurabiliriz? İşte nasıl bittikten sonra kullanabiliriz? Arkadaşlar bunun zaten olayı bence kullanat olması ve pratik olması. Dolayısıyla bunu doldurmaya çalışmayın. Ya internette birçok video var, işte dolduruluyor vesaire gibi olmuyor. Yani size onu söyleyeyim. Bunu doldurma niyetiyle alıyorsanız hiç almayın. Bunun 5000, 6000, şu elimde görmüş olduğunuzda 10.000'li. 10.000 çekime kadar deniyor. Fakat yani 10.000 çekim sürüyor mu zannetmiyorum. Ben aslında 6000'likle 10.000 arasında çok çekim farkı var mı çok emin olamadım açıkçası. Gelelim bu ürün nasıl kullanılıyor? Aslında dediğim gibi en büyük özelliği pratiklik. Kutusundan açtığınız an size içinde şarj olmuş bir şekilde geliyor ve direkt çektiğiniz anda dumanı alıyorsunuz. Şu şekilde göstereyim. Şimdi bir hayli duman kalitesi, aroma kalitesi yüksek. Kullanımı dediğim gibi bu şekilde basit. Direkt çekerek başlıyorsunuz. Şarj aleti USB Type-C var arkasında. Şurada bir LED'i var. Bittiği zaman LED uyarı veriyor ve direkt şarj edip kullanmaya devam ediyorsunuz. Şarjı da bayağı gidiyor aslında, öyle söyleyeyim. Şimdi ben bu üründen memnun muyum? Ondan başlayayım. Ben bu üründen bana nargileyi unutturdu. Yani ben nargile içmeyi bıraktım diyebilirim bu ürünle beraber. Bu iyi mi kötü mü bilmiyorum aslında. Peki bu ürünün içerisinde ne var? Aslında her elektronik sigarada olduğu gibi gliserin. Bu aslında dumanı veren şey aslında bu gliserin oluyor. Aroma, aroma vericiler ve nikotin. Aslında bu kimyasalların birleşimi olarak düşünebiliriz bu ürünü. Bir ısıtıcı var içerisinde, şarj ünitesi var ve bununla beraber bir kutusuyla beraber bu şekilde pratik bir ürün haline geliyor. Aromaları nasıl? Şimdi aromaları çok güçlü arkadaşlar. Yani şöyle diyeyim. Keşke nargilede de bu aromalar olsa dedirten aromalar var. Aromalar için ayrı bir video yapmayı düşünüyorum. En sevdiğim aromalar ve sevmediğim, önermediğim aromalar şeklinde ayrı video yapmayı düşünüyorum. Aromaları çok kuvvetli. Yani şu elma aroması, yani böyle bir elma aroması nargilede yok. Yani şu, ben çikolata ürünlerini sevmem, şu çikolata aroması nargilede böyle bir ürün yok. Gerçekten başarılı aromalar olduklarını düşünüyorum.
Bazıları da çok yapay gelebiliyor, evet. Ama genel olarak çok güçlü ve çok başarılı aromalar olduklarını söyleyebilirim. Peki 5000'lik mi alalım, 6000'lik mi, 7000'liğini de gördüm, 10.000'lik mi? Şimdi şöyle söyleyeyim. Bence en ideali 6000'lik. 5000'lik olan şunlar kalitesinin düşük olduğunu düşünüyorum. 6000'likler en ideal kalitede gözlemlerime göre. 7000'lik ve 10.000'lik de kutusu, yani dış kabı güzel, şekli güzel. Yani bunu da önerebilirim ama 6000'lik ile 10.000'lik arasında yani 1,5 kattan fazla bir fark var. Ama o kadar fazla uzun bir içim ben elde etmedim, onu size söyleyebilirim. Şimdi bu ürün nargilenin yerini tutar mı? Açıkçası bu bir sonuçta içinde tütün yok. Ama aromasal olarak tutar ve üzerine de geçer diye düşünüyorum. Ama tabii ki bir tütün ürünü olmadığı için orta uzun vadede bu sizde bıkkınlık yaratacaktır. Ben kendi hikayemi anlatayım. Dediğim gibi ben nargileyi her gün içen bir insandım. Bunu aldığımdan beri nargileyi hemen hemen içmemeye başladım diyebilirim. Fakat belli bir süre sonra bu beni baymaya başladı ve şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Kişisel tabii ki bu şeyim. Çok içmeye başlıyorsunuz. Çok pratik olduğu için kapalı ortamlarda dahi, evin içine dahi rahatça içebildiğiniz için çok fazla içmeye başlıyorsunuz. Bu da aslında çok fazla nikotin alımı, etrafınızdaki insanlara çok fazla duman salınımı. Sonuçta bu da zararlı. Yani birazdan değineceğim zararlı mı değil mi diye. Daha doğrusu karşılaştırma yapacağım. Bence içmenizi, bu tarz ürünleri içmenizi arttırıcı ve teşvik edici bir ürün olduğunu düşünüyorum. Benim geldiğim noktada ben bir süre sonra bunu bırakıp tamamıyla yani bırakmayı düşünüyorum bu tarz ürünleri. En azından yani minimuma indirmeyi düşünüyorum, öyle söyleyeyim size. Peki bunların zararları nasıl? Yani insanlar bunu sigarayı bırakmak için kullanıyorlar. Bir yere kadar gerçekten mantıklı. Neden? Çünkü sigarada sırf tütün, yani nikotin değil sadece olay. Sigaranın içerisinde onlarca belki yüzlerce farklı kanserojen kimyasal madde var. Sonuçta tütünün kendisini içiyorsunuz. Ve buna ek olarak katran ve diğer kanserojen maddeleri içiyorsunuz. Kağıdını içiyorsunuz. O kağıtta bir yapıştırıcı var. Onu içiyorsunuz. Yani bence sigaradan, yani tabii ki bu yani tırnak içinde söylüyorum, bilimsel bir şeye dayanarak söylemiyorum. Sigaradan daha az zararlı olduğunu düşünüyorum. Nargilenin de sigaradan daha zararlı olduğunu düşünüyorum. Yine aynı şekilde kağıt ve işte diğer yapıştırıcı maddeleri içmiyorsunuz ya da tütünün komple kül olup onu duman içinize çekmiyorsunuz. Dolayısıyla en zararlı sigara olduğunu düşünüyorum. Daha sonra nargileyi söyleyebilirim. Ve en sonunda bunu söyleyebilirim. Ama bu zararsız bir ürün değil. Şurası bilimsel. Amerikan bazı sağlık örgütlerinin sunduğu raporlarda şimdi bu tarz likitli Elektronik sigara çokça içiliyor Amerika'da. Hatta yani İngiltere'ye gittiğimde şey gördüm. Yani vape kafeler var. Nasıl bize nargile kafeler varsa İngiltere'de vape kafeler var. Vape deniyor buna. Böyle bir kültürleri var ve bunları içen kişiler de doktorlar sebebi bulunamayan bazı akciğer rahatsızlıkları tespit etmişler. Dolayısıyla yani bu tamamıyla zararsız değil. Sonuçta yine gliserin de olsa o gliserinin de doğal mı değil mi çeşitleri var. Dolayısıyla yine aslında bir şey var. Bir zararlı olduğu bir madde var ve yine dediğim gibi bu içmeyi çok kolaylaştırdığı için içiminizi kesinlikle arttıracak. Dolayısıyla nikotin alımınızı kesinlikle arttıracak. Zarar olarak bunları söyleyebilirim. Yani tamamıyla komple zararsız diyemem. Ben yani bunu nargile gibi oturup 2 saat içiyorum. Yani bu gerçekten kesinlikle sağlığa zararlı. Peki nerelerden alabiliriz bu ürünü? Şimdi arkadaşlar bu ürün aslında yasal değil. Dolayısıyla ben size gidin şuradan alın diyemem. Bu ürünler yurt dışında geliyorlar ve yurt dışından alabilirsiniz. Evet, yurt dışında yasal. Fakat ülkemizde bunlar yasal değil ve ülkemizdeki her satılan ürün aslında ülkeye kaçak yollardan girmiş ürünler. Dolayısıyla size gidin şu adresten alın gibi bir şey diyemem. Hatta bu ürünlerin sanırım tütün ürünlerinden daha böyle ne diyeyim sıkı takip edildiğini söylüyor getiren satan arkadaşlar. Dolayısıyla hani ben bu ürünlerin kaçak olduğunu, kaçak olarak girdiğini bilin. Dolayısıyla yani fake olma şansı da var ve yasal değil. Özet yapmak gerekirse ürün çok pratik. Nargile gibi saatlerce, yani dakikalarca diyeyim hazırlık yapmıyorsunuz. İstediğiniz her yerde cebinize atıp içebiliyorsunuz. Dolayısıyla bu içiminizi arttırıyor. Onun haricinde aromaları gerçekten çok iyi. Birçok aroması çok iyi, öyle söyleyeyim. Bunun için ayrı video yapacağım dediğim gibi. Aroma için sadece yani tütün ürünü olarak değil de aromasından dolayı içiyorsanız yani çok başarılı ve sizi şey yapacaktır, tavlayacaktır bu ürün, öyle söyleyeyim. Onun haricinde likit dolum vesaire yapılmıyor. Zaten arkadaşlar yapmaya çalışmayın. Bu ürünün olayı bu. Olayı bence pratikliği ve bu pratiklikte kalmalı. Son olarak fiyattan bahsedeyim. Artık 10 binliklere 450 plus seviyesinde satıyorlar. 6 binlikleri de yine yani 400, 350, 400 civarında satıyorlar sanırım. Şu videoyu koyduğum tarih itibariyle. Fiyatlar da bir hayli pahalandı. Çok daha ucuzdu. Öyle söyleyeyim. Vozol da aslında bu tarz ürünlerin arasında en çok, en popüler olanı. Fakat başka markalar var. Saltica'da içtim ben. Çok kaliteli bir marka. İngiliz markası. Saltica'yı da önerebilirim. Ama az bulunuyor yani, öyle söyleyeyim.
Vozol özelinde ise 2000'lik, işte 2500'lük, 5000'lik olanları önermem. 6000 ve üstünü öneririm. Üzerlerinde de bir orijinalliği anlatıcı bir şey var. Kazı kazan gibi böyle bir barkod okuyucu çıkıyor. Onu okuttuğunuzda da orijinal mi değil mi direkt oradan da anlayabilirsiniz. Bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi birçok şeyini Vozol'un nasıl içildiğini, yararlı mı, zararlı mı, aroma çeşitlerini biraz anlatmaya çalıştım. Bir sonraki videoda en sevdiğim Vozol aromaları ve kabaca önermediklerimi içeren bir videoyla görüşmek üzere.